Abi otelden çıkıyorum şimdi. Bu Terminal 21 şeymiş ya. Baya bana yakınmış. 700 metre falan gösteriyor. Niye boşu boşuna para vereyim ki onu anlamadım. Hani gideceğim. En azından metroya para vermem, gider orada şey yaparım. Yani bu sim kartı orada alırım. Hani boş boşuna dedim şey yapmayayım. Hava da çok sıcak lan. Böyle pis bir sıcak. Şey, sen söyle. Boğucu yani, böyle inanılmaz boğucu. Şimdi yürüyeceğim bakalım. Otelde yakın gösteriyor. Dolayısıyla ekstra para vermeye gerek yok. Yani taksici abi de şey diyordu. Sen asıl bugün trafiği göreceksin falan diyordu. Bir bakalım abi. Yolun karşısında görün. Trafiği görmüyorum. Yani burada trafik tabii sağdan aktığı için sağ şerit komple dolu ama görünce garip geliyor. Hani alışmışız biraz. Biraz garip karşılıyor insan. Yani çok da gürültülü. O yüzden bilmiyorum sesim ne kadar duyuluyor. Yolda falan şeyde görürsem exchange, orada şey yapacağım. Yani para şeyi dolar verip işte baht alacağım. Çünkü bu şeyden sonra param kalmıyor. Bu hata aldıktan sonra yani çok böyle param kalmayacak. Umarım. Aa, bir tane gördüm. Vallahi exchange var bir tane. Ama baktım da ya bu doları sanki biraz yüksekten mi çeviriyorlar ne yani? Havalimanında işte taksiye vermek için çevirdim. Neticede Türkiye'den çevrilmiyor herhalde. Hiç bulamadım yani Türkiye'den çeviren birilerini falan. Hani baht alabilirim. Abi bu şeyi gördüm. Bu exchange'i ben şey yapayım yani yol başında bir de böyle yerler genelde pahalı olur. Çünkü herkesin görebileceği bir yerde olduğu için. Ama ben bunu şey yapayım. Gidince bu exchange'den para çevirmeye çalışayım. Yani bugün yattım kalktım ha, çok geç kalktım. 10 saat falan uyumuşum yani. Hala da yorgunum yani. Kendime adam akıllı gelemedim. Hani dolayısıyla hani planladığım gibi gitmiyor. Ama önemli değil ya. Eğleniyoruz yani. Bence çok keyifli, farklı abi.
Farklı. Ya beynimiz farklı şeyleri iyi karşılıyor galiba. Öyle bir intiba bıraktı bende. Öyle bir şey de vardı sanki. Ben de değil de. Mesela burası ne? İstasyon mu? Yani yürüyorum ama yanlış yola gidiyor da olabilirim. Hiçbir fikrim yok. Konuşmaktan nefes almayı unutmuşum. Nefessiz kaldım. Yani şurada resepsiyondaki kadın bana neden ya işte trene bin bir durak. Ama o da şey düşündü. Şimdi ben yolu bilmiyorum ya. Yürü ileride solda kalıyor dese ben mesela çok yanlış yere falan geçsem. Yani insanların tabii şeye güvenemedi, zeka seviyesi. Normal yani. Hani kimisi anlar, kimisi yanlış anlar. En garanti yol bir durak inip gitmek zaten. Devam mı buradan? Devam gibi. Yürüyeyim. Karşıya geçeceğim de üst geçide geldim. Ama burada devam ediyor şey. Yol devam ediyor. Dolayısıyla ben de devam ediyorum. Ya zaten buralar böyle. Yani çekiyorum da otelin civarı diye. Otelin civarı bayağı merkezi. Hani her şeyi bulabiliyorsun. O yüzden çekiyorum burayı. Bayağı bir turist var bu arada ya. Çok fazla turist var. Aa, burada da 7-Eleven. Bu büyük büyük gibi duruyor. Ben buna aşağı inebiliyor muyum? Abi bana dediler yok 7-Eleven'da var, yok bilmem ne, istediğin her şeyi bulursun. Nereden buluyorum ya? Sim kart, eSIM yok abi. Sim kart var ya. O eSIM çevirebiliyor muyuz bilmiyorum ki. Burada asansör var. Asansör buraya gitmiyor galiba ya. Ne abi? Valla bir bakacağım ya. Bu 7-Eleven'a da bir bakayım. Çünkü şey yani. Hani bulabilirsem ucuza alayım yani. Ha, bulamayacaksam yapacak bir şey yok. Şey de yapmadık da.
Aa, geldim bak şu an Terminal 20'e kaç dakika? 6 dakika yürüyorum. Allah aşkına yani bunun için şey denmez ki. Yok metroya bin, bir durak git, bilmem ne. Şu 7-Eleven'a bir bakayım. Bulabilirsem 7-Eleven'dan hat alırım ama bu Ais denen şey operatör en iyi hatmış. Dolayısıyla 5G var. Çok hızlı internet. 35 GB yeter bana. 600 baht dediler. Yani o yeterli olur diye düşünüyorum. Bir bakalım yani. Şimdi gideceğim şey 7-Eleven'a. 7-Eleven'da bir bakalım. Kaça satıyorlar ya da satıyorlar mı? eSIM var mı? Ya bunlarda da eSIM yoksa hani artık yani başlayacağım bunun için. Yani Terminal 21 buraya gideriz artık. Ne yapacağız? Ha, bu arada gündüz de güzelmiş ya. Abi değişik yerler ya. Gerçekten farklı yani. Farklı bir kültür. Bir de inanılmaz turistik burası. Yani turistik olduğu için çok fazla şey görüyorsunuz. Avrupa tipler var böyle. Avrupalı oldu. Tipinden belli yani. Bu arada ben merkezde miyim bilmiyorum, ondan dolayı ama her yerde şey var. Arabalar iyi yani genel olarak. Bu 7-Eleven AVM'nin dibinde olduğu için iyi galiba. Bir bakayım ben yani. Starbucks falan da var. Burası belli ya. AVM'ler bölgesi herhalde. Yani işte şey bir yer. Kapatayım da şunu bir bırakayım. Abi burada var. Turistler için var baya ama yani kaç tane? Bu dördüncü 7-Eleven hani. Anca bunda bulabildim. O da şey diyor 700 baht. Abi Ais en iyi firma, en iyi firma o. Adamlar satıyor. Tesla. Adamlar satıyor şey. Yani 600 bahta bunlar satıyor 700 bahta. Niye alayım ki ben bunu? Yani 15 günlük için diyorum yani. Yani çok saçma yani. Havalimanında fiyatları çekmedim ama oradan mı alsaydım bilemedim yani şu an. Yani havalimanından alsaydım belki daha şey olurdu. Daha uyguna gelir. Gelmezdi de hani alırdım en azından.
Yani o yüzden hani bilemedim. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? 7-Eleven'dan alırız ucuza bilmem ne falan diyordum. Ama öyle bir şey yok sanki ya. Hat konusunda yok. Yani yiyecekler ucuz da hat olayı şey değil öyle. Ben çok ucuza aldım falan gibi. Ya bilmiyorum nasıl insanlar buluyor. Ben bulamadım. Bayağı da merkezi bir yerdeyim. 4 tane 7-Eleven gezdik. Siktir tövbe. Neyse. Buradan çıkış yok. Öyle yani. Abi 100 doların üzerinde kırmızı bir leke olduğu için almadılar. Yani benim de gözümden kaçmış. Nasıl oldu o leke de bilmiyorum. Alırken de söylemiştim halbuki. Ama neyse. Umarım diğer exchange'e gideceğim. Bakayım. Umarım bu alır. Almazsa bilmiyorum. Belki bankaya falan giderim. Burada yakınlarda banka var. Belki banka alır yani. Hani bilemedim. Bankalar daha yüksek şey verir diye düşünüyorum da oran değişir. Ama deneyeceğim yani. Bir tane daha exchange var. Deneyeceğiz bakalım. Abi o kadar yere gittim. 100 doların üzerinde kırmızı bir işaret vardı hani. Bankaya bile gittim. Banka bile şey yapmadı. Şurada Siam Exchange diye bir yer var. Oranları da iyi gayet. Para sayma makinesine koydu. Geçti. Zaten exchange şeyinden almıştım. Yani bizim Ankara'da aldım. Gayet geçti yani. Hani bu kadar basit. Benim otelin olduğu yere de yaklaşık 15 dakika falan. Hani parayla ilgili bir sıkıntı olunca bu Siam Exchange denilen yer gayet de şey yapabilir diye düşünüyorum. Hani adamlar alıyorlar yani. Aldılar parayı. Parada bir şey yok çünkü ya. Bankaya gidiyorum, banka almıyor abi. Hesap açıyor sana ama parayı almıyor. Kırmızı nokta varmış üzerinde. Abi ben ne yapayım? Gözümden kaçtı benim de. Para gerçek yani. Parada bir sıkıntı yok. Neyse verdim şimdi. Telefonumu falan şarj edeceğim. Başka bir yere gideceğim şimdi. Allah'tan hallettim o işi.